Ah komşum, ne iyi ettin geldin, hoş geldin. Giy şu terlikleri.
Ah, ocakta yemeğim var. Azıcık kaçtım Safiye, fazla oturamayacağım.
Kesinlikle olmaz. kırk yılda bir geliyorsun yani Gonca Gül Hanım. Bak şimdi sana bir çay yapacağım ben. Beş dakikada olur. Sallama çay var ya hani o poşettekilerden.
Kız, kız bırak dedim sana, sonra içeriz, ocakta yemeğim var, sonra ev yanar.
Şimdi yapar getiririm.
Ben böyle komşularla cav cav ederken iki tane ev yaktım ya. <laughs> İtfaiyede sabıkam var benim. <laughs>
Ay bir şey olmaz kız. İtfaiye şuracık çağırırız gelir. Hadi biz çay içelim. Beş dakikada olur. Geç otur.
Kız sonra içeriz diyorum sana. Hem bir şey verip hemencecik gideceğim.
E vallahi günah boynuna yani bak. Teklif var, ısrar yok. Hadi yürü.
Ay oturmayayım be, oturmayayım.
Kız bir çay koyayım Allah aşkına yani.
Ay yapma ne olur ha.
Kız anne tamam. Ay, ben tuttum Gonca Gül teyzeyi. Bir yere kaçamaz. Gerekirse ellerini bağlarım. Hadi sen git çayı koy. <laughs> Zorla içirelim. <laughs>
Hadi hadi oturt. Kız, nereden çıktın sen? Ha? Kapı arkasında bizi mi dinliyorsun salak?
Aman yok be, kulak kabarttıydım kim geldi diye. Baktım sen zorla çay içireceğim, çay içireceğim diye kadını bunaltıyorsun. Gelip Gonca Gül teyzeyi elinden kurtarayım dedim. İyi ki de ısrar etmiyorsun ha. Neredeyse gırtlağını bıçak dayayıp zorla çay içireceksin.
Görüyor musun Gonca Gül Hanım? Misafire izzet ikramı nasıl anlıyorlar bunlar?
Aman hep öyle, benim kız da aynısı, ne yapacaksın?
Ev hanımlığı falan hak getire bu cadalozdan. Evladım, ikramda ısrar iyi bir ev sahibi olmanın şanındandır ya. Senin anneannen kapıdan içeri kafasını uzatan misafiri kaptığı gibi ilk iki dakikada çayını, beşinci dakikada tatlısını meyvesini kor. Üçüncü saatin sonunda da yemek çıkartır. E geceye de döşeğini sererdi. Arada şeker kolay ikramlarını katiyen saymıyorum.
<laughs> Demek anneannem böyle kapıdan kafasını uzatanı kapıp bunları yapıyor da. <laughs> Peki anneannem zorla insan alıkoymaktan tutuklanıp hiç cezaevine konuldu mu ha?
Şuna bak, çekil kız odana çabuk. Dilinin zoruna bak ya. Şurada iki çift laf konuşturtmadı komşumla beni ya. Allah Allah. Anlat sen anlat. Daha ne var ne yok. <laughs> Ay Allah, ev yansa kokusu gelirdi buraya. <laughs> Aman boşuna telaşlanıyorsun komşucuğum. Ben şimdi sana bir de kahve yapacağım.
Ayo, o da başka sefere kalsın. Heh. Hay Allah, bak az kalsın unutuyordum. E, esas ben şey için gelmiştim. Geçen hafta bizim rahmetlinin seneyi devriyesi için mevlüt okuttuk. Mevlüt'e gelen eşe dosta eşantiyon anahtarlık yapıp dağıttık. Seninkini de ben sakladıydım.
Nasıl yani eşantiyon anahtarlık? Hay mevlüt şekeri gibi bir şey mi oluyor?
Aynen öyle, aynen. Artık şeker dağıtmanın modası geçti. Geçen Şermin ablamgilde eşantiyon tükenmez kalem yaptırmıştı kocasının ruhuna. Rahmetlinin adını yazdırmış kalemin üstüne. Fikret Çotuk. E yani hatıra alıyor. Biz de rahmetlinin resmini kondurduk böyle anahtarlığın üstüne.
E vallahi ne diyeyim yani. Allah kabul etsin.
Amin komşu, amin. Üç sene su gibi akıp gitti. Persil adam gibi adamdı rahmetli.
Aman ölümlü dünya komşucuğum, hepimizin sonu aynı.
Kız, itfaiyenin sesi mi bu ha? Ay gene mi benim ev yandı, ne bok yedi?
Ay telaşlanma Gonca Gül ayol. Aa, tüp gaz kamyonu geçiyor. İtfaiyenin siren sesi ayrıdır. Hadi anacığım güle güle.
Hadi anam, hadi hoşça kal, hoşça kal.
Hadi hadi güle güle selam. Allah. Neymiş bu? Ay. Ay Allah'ım ya.
Aa! Deli mi ne? Elin herifinin resminin bulunduğu anahtarla evin anahtarı takılır mı be? Babam adamı ne yapar biliyor musun?
Canım niye kızsın şimdi baban aa, ölmüş adama ya? Aa, üç sene önce ölmüş bu adam. Ay, Gonca Gül ablanın rahmetli eşi işte.
Vallahi ben anlarım da <laughs> bunu babama izah edecek pek vaktin olmayacak gibime geliyor.
Aa.
<laughs> Takma anne.
Tamam. Hadi çıkar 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 peki.
Ay, kocasının ruhuna anahtarlık yaptıran birilerini de ilk kez görüyorum ha.
Hı.
<laughs> Böyle başka türlü eşantiyon da yaptıran var mıdır? Kız anne, ben ölünce böyle ruhumun anısına konu komşuya ajanda, duvar takvimi falan dağıtın, tamam mı? <laughs>
Tövbe de kız, şaşkaloz.
Ya bu kadar tuhaflığı tabii ki bünyem kaldırmıyor anne. İster istemez şaşkolozlaşıyorum haliyle. Mesela şu Gonca Gül Hanım'ın adını aklım bir türlü almaz benim ya.
Allah Allah. Ay niye taktın sen şimdi kadının adına? Ay bir koşu git bari nüfus kütüğünü de yırt kadının ha? Ay annesi babası bu adı takmış. Sana ne oluyor?
Ya vaktinde öyle koymuşlar da şimdi Gonca Gül böyle yeni açılan taze gül falan demek. Ya genç kızken falan iyi güzel de böyle yarım asırı geride bırakmış elli yaşındaki bir kadın için tuhaf kaçıyor tabii. Bu bakımdan senin adın güzel mesela. Yaşlanınca da kullanılabiliyor. Ama bir insanın Gonca Gül ismini taşıyabilmesi için habire yüzünü gerdirmesi lazım.
Sıdıka.
Ha?
Kız benim bir adım daha vardı.
Ne?
Ama evlenirken de babam bu adı gasp etti. Kullandırmadı. O adı kullanırsan senin o dilini keserim dedi bana.
Kız anne nasıl oluyor ya? Ben bildim bileli senin adın Safiye Saka.
Ha? Bok Safiye. Benim kızlık adım Okşan Safiye Temizkök.
Ne?
Kızken bana bütün arkadaşlarım Okşan derdi. Ama babam beni aldıktan sonra Okşan adını yasakladı kız. Bundan sonra senin adın Safiye dedi bana.
Aa.
Okşan adı pavyon karısı adıymış. Konsomatris adına benziyormuş.
Al işte. Okşan konsomatris adı da Safiye sanki konsolos adı. Barbar lan benim babam. <laughs> Ee?
E tabi evlenirken haliyle nüfus kütüğü de değişiyor. Kütük memuruna açıktan iki kavanoz bal verdi. Toptan sildirdi benim Okşan ismimi. Şimdiki nüfus kağıdımda yok, yazmıyor.
Ben bir kere denedim kız. Safiye'nin önüne şöyle tükenmezde O harfi çizeyim dedim. Ay sonra da korktum. Ne bileyim sahte falan zannederler diye vazgeçtim.
Üzülme kız anne. Ya ben seni Safiye olarak da seviyorum. Ay, hemen de gözleri dolar. Yerim ben kız seni, yerim.
Ay yapma. Ay ne çektim ben bu adamdan Sıdıka, ne çektim. Adımı bile unutturdu kör olmayasıca.
Ya.
yetmiş iki nüfus sayımında eve bir defa nüfus memuru gelmişti.
He.
Ay ben de yanlışlıkla ağzımdan kaçtı, adım Okşan dedim. Herif bir küstü gitti altı ay. <laughs> Ah ne çektim. Sinop'tan halangil böyle un yolluyordu da onunla ekmek yapıp abini besliyordum. Altı ay sonra bir gece yarısı sarhoş zil zurna bu eve döndü o köpek.
Ya ağlama dur.
Affet beni dedi. Bana büyüler yapmışlar dedi. Safiye'm benim dedi. Ben de affettim tabii. Ay affetmeyip ne yapacaksın kız?
Ay peki neredeymiş o altı ay içinde anne?
Ay nerede olacak canım? Aa, askere gittim dedi. Eşşoğlu eşek.
Ne?
<laughs> Tabii. Hayır evlenmeden önce askerlik yaptığını biliyorum ama e ne yapacaksın kız işte. Ha yemiş göründüm yalanını ya. Ya o zamanlar sana hamileyim Sıdıka. Ay yeter öf. Karnım burnumda böyle. Ha geldin ha geleceğim. Ay iki çocukla ne bok yiyeceğim ben ya.
Ay, ay yeter anne. Sezercik filmine döndürdün ortalığı.
Ne?
Ha kalk banyoya gidiyorsun. Elini yüzünü yıkıyorsun hadi. Banyoya gir, tamam mı? Çıktığında böyle yeni bir kimlikle, yeni bir pasaportla değişmiş olarak çıkarsın.
Ha.
Hadi hoppacık, hoppala.